Boğaz'ın incisi Tüpraş Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
Sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız.
Beşiktaş'ın ilk 11'i.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
1 numara Mert Günok, 25 numara Gökhan Şensoy, 3 numara Gabriel
Beşiktaş, Napoli ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
Paulista, 53 numara Emirhan, 39 numara Jurasek, 4 numara Wilfred Ndidi, 10 numara Orkun Kökçü, 19 numara El Bilal, 27 numara Rafa Silva ve 9 numara Tammy Abraham.
Keyifli seyirler.
Bu arada taraftarların tüm ilgisini çeken oyuncu yine Rafa olacak. Bireysel katkılarıyla adından epey söz ettiriyor diyebiliriz.
Topla oynama konusunda muhtemelen sahada ondan iyisi yoktur. Top sürerek rakiplerini geçebiliyor, takımını rahatlatabiliyor ve iyi paslar verebiliyor. Son derece yaratıcı bir oyuncu ve onu izlemek büyük keyif.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Matias Oliveira, De Bruyne, McTominay, Politano, Di Lorenzo, Buongiorno. Beşiktaş bir önceki karşılaşmada rakibini yendi. Paris Saint-Germain'le karşılaşmışlardı. Sence bugün ne yaparlar Ertem Şener?
O maçı kuvvetli rakiplerine karşı bir gol farkla kazanmayı başarmışlardı. Ancak bugünkü maçı da kazanabilirler mi pek emin değilim. Sanki berabere bitermiş gibi geliyor.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Napoli köşe vuruşu kullanacak. De Bruyne içeriye doğru gönderdi.
De Bruyne. Højlund. Şimdi harika bir ara pası yolladı. Ve top ağlarda gol. İlk golü erken buldular.
İnce işlenmiş bir gol attılar. Gördüğümüz gibi seri paslarla rakip oyuncuların pozisyonlarını bozdular ve en uygun anda son vuruşu yaparak golü buldular. Takımının skorda öne geçtiği gol sonrasında teknik direktör de rahat bir nefes alıyor.
Konuk takımın golü 10 numara Kevin De Bruyne.
Santra'yla maç tekrar başlıyor. Beşiktaş bir gol farkla yenik durumda. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Gökhan Sazdağı. Rafa Silva. Topu kazanmak için müdahalesini yaptı. Lobotka. Matias Oliveira. Matias Oliveira. Oliveira. Ve De Bruyne. Di Lorenzo. McTominay. Politano. Şimdi topu kendi yarı sahalarında tutarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar.
Hiç riske girmeden sürenin akmasını sağlıyorlar.
Napoli bu topu kaptırdı. Havadan arka tarafı düşündü. Orta açabilir. Çok net fırsat. Ve skoru eşitledi. Attığı bu golle takımına büyük bir ivme kazandırabilir.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Şimdi durum 1-1.
Beşiktaş'ın golü.
Buongiorno. McTominay. Politano. Buongiorno. Lobotka. De Bruyne. Matias Oliveira.
Topla birlikte ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor. Ndidi. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Kritik bir müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Harika bir müdahale.
Di Lorenzo. McTominay. Lang. Lobotka. Buongiorno. Meret. Çerni. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Ön direğe doğru ortaladı. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Di Lorenzo. Di Lorenzo. Politano. Dengeli bir ara pası. Ceza sahasında topu kapıyor. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Di Lorenzo. Politano. Politano. Di Lorenzo. Etkili bir pas olabilir.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
Politano. McTominay. Etkili bir şekilde top çeviriyorlar. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Kevin De Bruyne ilk yarıda maçın seyir zevkini yükseltti ve takımına katkı sağladı.
İlk yarıda etkili bir hücum performansı sergileyerek gol atmayı başardı. Soyunma odasına moralli gitmelerinde onun da payı var.
Tüpraş Stadyumunda maçın ikinci devresi başlıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Takım arkadaşları orta bekliyor.
Rakibin şutunu önledi ve topu uzaklaştırdı. Di Lorenzo. McTominay. Politano. Matias Oliveira. Lang. Bu pasla tehlike yaratabilir. McTominay. Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar. Ceza sahasında temiz bir müdahale. Ndidi. Bir anlık dikkatsizlik ve top dışarıda. Hakem sarı kart için pozisyonun bitmesini bekledi.
Akan oyunu durdurmaktan kaçındı.
Matias Oliveira. Buongiorno. Politano. Politano. McTominay. Ve bu pasın geçmesini engelliyor.
Lütfen dikkat! Stadyum dışında acil yardım araçlarının girmesi için ayrılan bölüme siyah renkli bir otomobil hatalı park edilmiştir.
Muhtemel bir kontratak. Bir an önce yerleşmeleri gerekiyor.
Araç sahibinin en kısa sürede aracını bulunduğu yerden çekmesi gerekmektedir.
Topu havalandırdı. Top kaleye yöneldi.
Teşekkür ederim.
Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. McTominay. Di Lorenzo. Buongiorno. Buongiorno. McTominay. Di Lorenzo. De Bruyne. Lobotka. Di Lorenzo. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar.
Arka arkaya pas yaparak savunmada boşluk arıyorlar.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Lobotka. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Rakibin topuna izin vermiyor. Emirhan.
Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Çok iyi sezdi ve rakibinden önce davrandı. De Bruyne. Lang. McTominay. Di Lorenzo. Buongiorno. Buongiorno. Maçın son dakikalarında Napoli golü bularak rakibini yıkmak istiyor. De Bruyne. Matias Oliveira. Lobotka. Højlund. De Bruyne. Lobotka. Lobotka. Matias Oliveira. Napoli bu topu kaptırdı. Normal sürenin bitmesine sadece 5 dakika kaldı.
Konuk takımda bir oyuncu değişikliği.
Napoli oyuncu değişikliğine karar verdi.
Çıkan oyuncu 19 numara Højlund. Oyuna giren 9 numara Romelu Lukaku.
Matias Oliveira. Matias Oliveira. Beşiktaş topu kaptırıyor. Maçın son dakikalarında skorda eşitlik var. Bir gol bularak maçı kazanabilirler. De Bruyne ortayı ceza sahasına gönderiyor. Rakibin gönderdiği ortayı karşıladı. Bu arada maça bir dakika ekleniyor.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
Rafa hücum bölgesine doğru topu sürüyor. Rafa Silva. Kritik bir pozisyon. Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor. Ve bu düdükle mücadele sona eriyor. Takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Futbol zevki açısından güzel bir mücadeleydi fakat kazanan çıkmadı. İki takım birbirine üstünlük kurmak için çabalasa da birbirlerinin bileğini bükemediler.